ABD Ticaret Bakanlığı, 14'ü Çinli şirket olmak üzere 34 kuruluşu ekonomik kara listeye aldı. Çin'den karara ilişkin tepki gecikmedi. Ons altın kararın ardından kısmi bir yükseliş kaydetti. G20 ülkeleri çok uluslu şirketlerin uluslararası vergi düzenlenmeleri konusunda anlaşmaya vardıklarını açıkladı. Türkiye'nin de kararı onaylamasının ardından dolar kurunda beklentiler karşılandı ve yatay eksenli seyir korundu. Grayscale Bitcoin Trust'taki yaklaşık 40.000 Bitcoin değerindeki hisselerin bir kısmı kilitlenme süresinin dolması ile Temmuz ayında açılacak. Bitcoin haftaya hafif yükselişle başlayarak olası volatilite öncesinde 34.000 dolar üzerinde seyrediyor. AB Komisyonu, AB'deki yetişkin nüfusun %70'inin Covid-19'a karşı aşılanmasını sağlayacak miktarda aşının üye ülkelere teslim edildiğini bildirdi. Euro açıklamanın ardından dolar karşısında kısmi bir değer kazanımı gösterdi.